Temizleyeceğiz, böyle kekik suyu yapacağız. Her derdi deva. Kurularını ayıklıyoruz, yaşlarını getiriyoruz.
Oraya ayırdın mı benim öndeki mi?
Biz ayıkladık. Şimdi hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi bunu biraz suyu katacağız. Onun üzerine ilyen koyacağız. İlyen getirin. İlyen koyacağız. İlyenin içine suyu dolacak basacak üstüne.
Getirmeriz abi, önce bir su dolsun bir.
Ondan sonra ilyen koyacağız. İlyenden buharlaştıkça ilyen dolacak. Ondan sonra kekik suyu olacak. Buhardan olacak kekik suyu.
Bunun adını damıt mı diyorlar diye.
Bunun adını damıtın diyorlar. Öyle yapacağız. Şimdi böyle haşladık da kekik suyu yapmayız. Buharlı daha iyisiymiş. Buharlı daha güzelmiş, daha şifalıymış.
Kekiğimizi kazanı koyduk. Sacayı da koyduk. Kekiğin üstünü basarlı suyu doldurduk. Şimdi esas kekik suyunun gireceği leğeni koyuyoruz üzerine. Şimdi kapağımızı kapatacağız ters olarak. Burada buharlaşan kekik buharı buradan suyu dönüşüp tekrar bunun içine leğenin için dökülecek. Olay bu. Heh.
Ha, hamur gerek yok işte.
Hayır, gerek yok. Bunun üzerine şimdi soğuk su dökeceğiz kaynamaya başlayınca.
Hı.
Bunu devamlı buranın suyu soğuk olacak. Buhar tekrar yani su yoğunlaşıp suyu dönüşecek. Damıtlı kekik suyu olacak bundan sonra.
İçi altta içi ha sen anlat.
Bu devamlı burada soğuk su duracak. Yani burada devamlı su soğuk olacak. Isındı mı dökeceksin. Tekrar soğuk su.
Buraya kabuğu.
Isınıyor, çabuk ısınıyor. Buraya mı? Bu.
Suyumuz oldu.
Hı. Bunu alalım. Bir set boş tencere getir bakayım.
Evet, kekik suyumuz olmuştur.